Bahçemde kendiliğinden yetişti bunlar ve güzelce onların sadece çiçek kısımlarını böyle gördüğünüz gibi çok fazla sap kısımlarına girmeden çiçek kısımlarıyla birlikte topladım. Güzelce akan suyun altında yıkadım ve süzülmesini sağladım. Süzüldükten sonra da şöyle bir pamuklu bezin üzerine koyuyorum ve yirmi dört saat bekletiyorum.
Kuru, temiz olan bir cam kavanoz. Bunun içerisine hemen bu beklettiğimiz kara hindiba çiçeklerini kavanozumuzun içerisine güzelce yerleştiriyoruz. Çok fazla baskı uygulamıyorum ben. Bu şekilde siz de böyle hazırlarsanız çok daha iyi olacaktır. Bakın bir kısmı kaldı hatta. Tam baskı uygulamadan biraz bu şekilde hazırladım. Özellikle e, ne kadar bulabilirseniz halis zeytinyağı olursa çok daha iyi olacaktır. Şöyle yavaş yavaş kabarcıkları çıkana kadar bekleyerek kavanozu bu şekilde dolduruyorum. Ve şimdi hemen şöyle alta bir pamuklu bez ya da bir kağıt peçete koyuyoruz kavanozumuzun. Şöyle şimdi suyumuzu da dökelim. Kavanozun tam e, hizasına gelsin, kaynarken içerisine girmesin diye şöyle bir parmak kadar boşluk bırakalım.
Hücresel düzeyde yaşlanmayı geciktirir. Cilt lekelerini giderici etkisi bulunur. Egzama ve sivilce karşıtıdır.
Şöyle bakın, çok değil, hafif baskı uygulayarak güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Ve bu arada sakın bunun kapağını kapatmayın arkadaşlar. Çünkü kavanozun kapağını kapatırsanız buhar yapacaktır o esnada. Ve buhar damlacıkları da yağın içerisine karışacağı için yağınızın etkisi gidebilir. O yüzden siz de bu şekilde hazırlayın. Ve kaynama payı mutlaka bırakın ki kaynayan su kavanozun içerisine girmesin. Şimdi on dakika kaynadı. Güzel. Şöyle hafif baskıyla karıştırdık. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Su tamamen soğuyana kadar bekletiyorum. Ve ben yağı süzmeden bu şekilde kullanıyorum. Ee, daha etkili oluyor. Sizlere de böyle öneririm. Ee, tabii yedi gün sonra e, bunun içerisindeki yağ miktarı azalacağı için daha sonrasında bunu tabii ki süzme işlemi yapabilirsiniz. Şöyle lekeli olan bölgelere bir iki damla şöyle alıp temiz cilde uygulanıyor ve cildinize nazikçe masaj yapın. Ve cildinize sürün, gece sürün ve sabah yıkayın. Düzenli olarak bunu yedi gün boyunca lekeli bölgelere, hatta komple yüzünüze göz çevresi hariç olarak e, uygulama yapabilirsiniz.